Hepinize merhaba. Bugün sizinle birlikte bir ev daha yapacağız. Ev yapımı iki. Şuradaki yaptığımız ev ve taş ev. Bugün taş evi göstereceğim size. Taş. Böyle demesi biraz kötü geliyor ama bildiğiniz taş. Hadi geçelim. Evet, başlayalım videoya. Ee, şimdi bu evi biraz şu tarafa yapalım. Dur lan, tam hizada olsun. Şu şekilde. Heh. Şimdi bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir tane daha koyuyoruz. Tamam. Aynı şeyi her yere yapıyoruz. bir, iki, dur lan. Abi dur, bir kasıyor ha. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ha, bitti. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir tane daha koyduk. Bitti. Şu şekilde şöyle koyuyoruz ve evet. Bu şekilde kapatıyoruz. Tamam. Şimdi şuraları kıralım hemencecik. Sonra buraları kırık taşla dolduralım. Tamam. Şimdi kapıyı alalım. Ve şu şekilde koyalım. Tamam. Şimdi şunu kırıp şunu kırıyoruz. Basınç plakası lazım mı? Boş ver. Evet. Sonra bunu alıyoruz. Ondan bir, iki, üç, dört, beş, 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 iki, üç, dört, dört, beş. iki, üç, dört, beş. Ondan sonra şöyle koyuyoruz. Utku ne yapıyorsun lan? Oğlum ses yapma dedim. Video çekiyorum dedim. Ne adına yapıyor ya?
Ederim.
Sesla.
Ne ben yapıyorum sensin.
Sessiz oyna abi şu Brawl Stars'ını.
Niye?
Sessiz oyna.
Niye?
Oynamıyor mu?
Niye?
E ben... Tamam.
Aa! Oha, çok az öldürdüm lan.
Tamam, bunu yapacağız.
Çalmanın şeyi vardı.
Sus la. Vampir.
Sonra kanka. Ama kaç kupa düştük ya.
Vampir soru. Ya bir sus.
Videoda altı bin kupayı geçemedik.
Neyse siz abi onu dinlemeyin. Benim, benim yaptığım şeyi yapın. Dur. Aynı şey boyu mu? All the pain.
Ama benim videolarım daha çok izleniyor.
Bana ne?
Ben
Arkadaşlar yüz abone olacağız. Hemen şuradan abone olabilirsiniz. Utku'ya da olabilirsiniz. Yeah. Utku daha kırk mı?
ya baba vardı.
Bunun iki, iki tane kanalı var.
Oy kesemez. <laughs>
Utku bugün senin gülmen yasak, gülme.
Niye?
Sana ne?
Şurası kalkış sana ne? Ağzına sıçayım.
Şimdi senin yapacağın lafa sıçayım be.
Sus lan.
Sen sus.
Allah sus lan. Kartlarını bak.
Arkadaşlar bir laf öğrenmiş bize laf atacağım diye uğraşıyor o da, yazık. Ben, ben, ben böylelere de acıyorum ya.
Eee sen benim abimsin mi ondan?
Ü, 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 ü.
Kaçın.
Arkadaşlar ben şurada bir şey mi kaybettim? Hayır, tamam, doğru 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 gidiyoruz. Devam edelim. Aa dur, burayı doldurmamışız lan. Tamam. Sonra
Beş yapıyorum.
cam levha. Cam levha. Ananısını satayım. Önceki videoda da yaptım bunu lan. Sonra gelelim ağzına sıçtığımın o çatısına. Şuraya bir yere cam levha koydum da nereye koydum ben onu? Hmm. Bir yere koydum da onu nereye koydum lan ben? Neyse. Şimdi şuraları da dolduruyoruz. Hatta dur. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir sıra çektim. Sonra şimdi merdivenleri alıp şöyle koymaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Utku kapıya vurdu da. O yüzden şey olduk.
Oo, tamam. Benim yaptığımı yapın ve süper bir ev evde elde edeceksiniz. Ha bu arada hangi ev daha güzel oldu yorumları atın lan. Şu şey mi, şu ta odundan mı? Yoksa bu taştan mı? Ha, daha bitmedi tabi ama hangisi yani, odundan mı taştan mı? Burayı da asikeceğim ya amına koy. Arkadaşlar küfür yok, küfür yok, sakin. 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 <laughs> Tamam hadi bakayım bit artık. Güzelim evim benim. Arkadaşlar evin içi zaten çok kullanışlı olacak. Ama en fazla üst katı kullanacaksınız diye umuyorum. Ve sonra evet kırık taşı alalım ve şu şekilde aynı şeyi yapıyoruz. Sonra bunları kıracağız bildiğiniz gibi. Önceki ev yapımı videosunda bunu yapmıştım. Hayır hayır hayır. Hah tamam. Niye koymadı? Ha. Biraz üste çıkalım. Üst şeyden koyamadık da. Arkadaşlar bu arada evi yapanlar da yorum atsın. Güzel mi kötü mü bok gibi mi nasıl bir şey? Oy dur lan. Ay, şaştı ben. Tamam şunu da koyduk. Hemen merdiveni alıyoruz. Lan var ya sıçacağım. Çok fazla yanlış koyuyorum abi, çok özür dilerim gerçekten. Fazla yanlış koyduğum için. Nasıl? Evet arkadaşlar bu evi yaparken biraz küfür edebilirsiniz. Şu merdivenleri koymak biraz adamı kanser ediyor. Sonra şimdi gelelim. Bu ne ya? Tamam onu kırıyoruz. Sonra dur. Şimdi şunları kıracağız. Evet. Onu kırmadın değil mi? Çok güzel. Tamam. Şu dörtlüyü de kıralım. Tamam. Çok güzel. Ha, evet. Şimdi şunun üstüne bir yer yapıyoruz.
Ha tabii full kapatmayacağız bu arada. Evin üst kata çıkış hali çok güzel olacak. Tamam. Bu şekilde aldım ev. Şu şuralar açık kalsın. Sonra şöyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada full çıkıyoruz. Hmm, evet. Yani bir, iki, üç, dördüncü de şuraya bir kırık taş merdiveni koyuyoruz. Ve bir daha aynı şeyi yaptıktan sonra bu ne ya? Dur abi, bizim o yaptığımız şey. Nerede o? Ha dur lan, çok yüksek koymuşum. Ha tamam. Şu şekilde yapıyoruz. Bundan sonra şu şekilde aldıralım. Tamam. Sonra şöyle inecek şekilde. Şöyle biraz daha merdiven. Evin yine içini size bırakıyorum ama size benim tavsiyem şu şekilde yapmanızı umuyorum ve çok güzel bir şekil alacak. Şuraları kıracağız abi şimdi. Bu ne yapıyor lan burada? Heh. Tamam. Şimdi. Şimdi ne yapıyoruz? Ee, şuraya bir kapı. Şuraları kapatıyoruz. Ee, arkadaşlar şurayı da kapatıyoruz hatta lan. Dur. Şurayı da kapatıyoruz. Şuraya bir sandık. Şuraya bir meşeçit. Ve bu açılıyor kapanıyor. İsterseniz ne koyabiliyorsanız koyun abi oraya. Güzel bir giriş yani. Hırsız girse salak gibi gidip görmez onu. Hatta size daha fazla gizleme yolu göstereyim. Arkadaşlar şu tuvalı alıyoruz. Eğilip koyuyoruz. Ve abi bok görür yani. Burada bir giriş olduğunu imkansız bulması. Yani şunu kırıp da siz girebilirsiniz. Kırarsınız. Sonra bir şeyler aldıktan sonra tekrar koyar gidersiniz yani. Çok güzel bir ım, kapı gizleme yeri yani. Ne abi, şuraları da kıracağız bu arada. İkili blok. Evet. Şimdi gelelim en önemli kısma. Şuraları full kırıyoruz hep. Tamam. Şu balkonu yapacağız şimdi buraya. Sizin en sevdiğiniz şey balkon değil mi? Şimdi o balkon lazım size. Evet, o balkona bakayım ben de bir. Unutmuş olabilirim. Hmm, dörtlü geliyoruz abi. O yüzden şuraları kıracağız. Böyle. Değil mi?
Sonra bir, iki, üç, dört. üç kere gideceğiz. bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki. Tamam. Sonra çitle kaplayalım. Şu çiçek saksısını yapmak ister misiniz bilmiyorum. Hem o çiçek saksısında e, istediğiniz çiçeği kullanabilirsiniz. Yani ben gidip onu kullandım. Siz ne kullanırsanız yani. Fayda. Şunu bir tane uzatıyoruz. Şunu da bir tane uzatıyoruz. Şunu da bir tane uzatıyoruz. Tamam. Ve ondan sonra dur abi. Cam, cam bloğu var mı lan benim envanterimde? Ha var. Ondan sonra hemen tamam geçtik. Şimdi dur. Kır bunu. İki, tamam. Ay sikeceğim ben böyle telefonu ya. Allah Allah. Hı. Tamam. Sonunda aklı başına geliyor. Allah Allah. Ben anlamadık ya bu telefonu. Nasıl bir gıcık bir şeydir. Tamam. Ondan sonra evet arkadaşlar şuraya çiçek koydum. Söylediğim gibi istediğiniz çiçek olabilir. Şimdi bunu yaptıktan sonra merdiven. Ulan merdiveni unutmuşuz. Taş merdiven. Ha. Alın bunu. Hmm. Be koyacaksan koyacağım. Tamam. Şu şekilde olacak. Ve bitti neredeyse. Sonra evin içine giriyoruz. Daha basınç plakasını unuttuk lan. Evet. Basınç plakalarını da koyalım. Giriş çıkışlarınızı çok güzel sağlayacaktır. Ve arkadaşlar süs için şuraya iki tane sandık koyabilirsiniz. Sonra evet şöyle şu şekilde. Şöyle ananı merdiven. Hı. Ve dur. Şuraları da kırıyoruz. Tamam. Tabii ki hiç benzemedi. Çünkü orası, orada buralar kapalıydı. Sonra burayı uzatalım. Hı. Cam levha. Şu şekilde koyalım. Tamam. Ondan ananı dur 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 dur. Sonra Bu değil. Değişik oldu bu abi. <laughs> Bunu kırdık, tamamdır. Şimdi evet arkadaşlar, evimiz tamamdır. Video bitirişine geçebiliriz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. He, bu arada dediğim gibi yorumları atın abi. Beni böyle paylaşın abi. yüz abone olmak üzereyim. Abone olabilirsiniz hemen. yüz abone olunca artık istediğiniz videoyu atarım. Şimdi evet. Kanala, kalan, kanala abone ol, like at. Hoşça kal. Bay bay.